Arkadaşlar selamlar. Galatasaray Sivas maçından sonra beraberiz. Galatasaray Sivas'ı çok rahat geçti. Siz video like atarken ben de hem maçı konuşayım hem bazı transfer haberleri var. Hem de Osimhen'le ilgili gelişmeler var, onları konuşalım. Tabii maçın çok rahat geçeceği, tabii iki takımın kadro kalitesine bakıldığında çok net görülüyordu. Yani inanılmaz bir fark var Sivasspor ve Galatasaray oyuncu kalitesi açısından. Galatasaray klasik 11'inin dışında Saray'ı veya Mertens'i yedek bırakıp o pozisyonda Morata ile başladı. Bu akıl tutulmasına sözde teknik direktörümüz Okan Buruk devam ediyor. Allah'tan karşımızda rakip olabilecek seviyede bir oyuncu grubu yoktu da bir şey olmadı. İnanılır gibi değil. Yani tanıdığım kim varsa bugün la Morata niye oynuyor orada falan oldu. Çünkü bunu denedi, denedi. Her denediğinde başarısızlık oldu. Gene yapıyor, gene yapıyor. Bu şu demek mi oluyor acaba? Beni seneye gönderin. Bak yoksa size daha beterini yapacağım. Herhalde onu demek istiyor. Bir Galatasaraylı olarak öncelikle inşallah bu adamdan kurtuluruz, bunu söyleyeyim. Ve sonra maça başlayalım. Sağ bekte Şalay oynadı. Defansif anlamda hiç iş düşmedi. Ofansif anlamda da iyi oynadı. Asistleri falan var. Davinson Abdülkerim solda. Eren sakatlanınca sonra Jakobs. Jakob 1-0, 1 hiç. O kadar katkısı yoktu ki yani defansif anlamda rakip gelemediği için iş düşmedi. Hücuma da bir kere çıkamadı. PTT 1. Lig'de zor oynar. Bu adama 8 milyon euro para verdi Okan. Böyle söyleyeyim size. Önlerinde Lemina, Torreira müthiş oynadılar. Ezdiler Sivasspor'u. Orada tamamen ezdiler. İkisi birden hem defansif hem ofansif. Orayı paramparça etti. Orada 10 numara gibi oynayan Morata sahada hiç yoktu ve sahadaki Sivassporlu futbolcuları da kastederek söylüyorum. Sahanın en kötüsüydü. Çünkü oynadığı pozisyon itibariyle beceremedi yine. Ömründe böyle bir şey oynamamıştır ama Galatasaray'da da oynadı oynadı yapamadı ama sözde teknik direktörümüz Okan Buruk yine yapıyor, yine deniyor, yine aynı şeyi, yine aynı hatayı yapıyor. Bu sefer başarı bekliyor. Bu tabii sözün bittiği yer yani. Osimhen müthiş. İki tane attı. Üçüncüyü de attı ama kıl payı offside. Veya o çizgi öyle çekildi bilmiyorum. Yani o kadar inceydi ki bu incelerin hepsi bizim aleyhimize olduğu için sürekli bir şekilde. Şimdi bundan da tabii insan şüphe ediyor yani. Sağda Yunus iyiydi. Solda Barış çok kötüydü. Bir güzel bir gol attı. Onun dışında sahada yoktu. Morata ile birlikte ve Jakobs'la birlikte takımın en kötüsüydü. Takımda bu üçlü hariç herkes mükemmeldi, onu söyleyeyim. Morata, Barış ve Jakobs Korf bir felaketti yani üçü birden. Onların dışında Galatasaray mükemmel oynadı. Sivasspor'la ilgili yani ligde kalmaları bile mucize. Çok kötü bir ligde işte tutunabiliyorlar. Yoksa ben size iddia ediyorum ortalama bir ligde puan alamaz. Bu kadro puan alamaz. İnanılmaz kötü. Kalecisinden tutun forvetine kadar hepsi çok çok kötü bir grup Sivasspor. Hele defans bir facia. Orta sahanın ortası boş gibi bir şey yani. Orada hiçbir şey yok gibi.
Bu şekilde tabii kendisinden daha kötü takımlar varsa ligde kalır. Bak kendisi çok kötüler, kalmayı hak etmiyorlar. Daha kötüleri varsa Sivas ligde kalabilir, öyle söyleyeyim. Ancak kendi dengiyle veya daha kötüsüyle bundan sonra maçları varsa puan alır. Onun dışında puan da alamaz. Sivasspor'un görüntüsü bu. Takımdaki iç transferle ilgili gelişmeler var. Yunus'un ve Barış'ın Torreira'dan sonra sözleşmesi uzatılıyor. Ne zaman açıklanacağını bilmiyorum ama ikişer yıl daha, bir yılları varmış, ikişer yıl daha sözleşmeleri uzatılıyor. Bugün, yani bugüne özel miydi bilmiyorum. Barış'la ilgili bugünkü performansından sonra ben sözleşme uzatmam. Yani ne yaptığı belli değil. Kafa karışık. Orta yapıyor. Allah'ın kulu yok ceza sahasında, topu kaleciye atıyor. Sağdan kesiyor. Top avuta çıkıyor. Çalım deniyor. Eli ayağına dolanıyor. Saçma sapan bir durumdu yani. Yunus Akgün gene çok çalıştı. Çok çok yani çok zorladı. Şutlarıyla zorladı. Ara pas denedi. Onlarla zorladı. Ayağını top aldığı zaman adam geçti falan. Ya biraz daha tabii göze hoş geliyor oynadığı futbol. Şunu söyleyelim Galatasaray'la ilgili ama kayıpsız yolumuza devam ediyoruz. Keşke gol de yemeseydik. O beni üzüyor. Maalesef bu gol yemeyi durduramadık. Bunu artık kabul edelim ki beceremiyoruz. Onun dışında mükemmel oynuyoruz. Osimhen kendi gol rekorunu kırdı. Yani bir sezon ligde işte toplamda attığı gol sayısını kırdı. Ligde gol kralı olarak devam ediyor. Ümit ederim gollerine hem önümüzdeki hafta hem sonraki haftalarda da devam eder. Osimhen özel, çok özel oyuncu. Galatasaray'ın alması çok zor ama şimdi o konuya girelim. Söylenene göre Galatasaray 40 milyon euroluk bir sponsor desteği bulmuş. 40 milyonun üstünde de diyorlar ki Barış Alper'i satacağız. 20-25 milyon oradan bekliyoruz. Üstünü de kulüp olarak tamamlayacağız şeklinde bir açıklama var. Bu sponsorluklar da olmazsa Kemerburgaz'ın etrafına yapılacak reklam alanları varmış. İşte oradan gelecek gelir. Stadın yenilenmesiyle iç ışıklandırma sistemleri, yeni reklam panoları, işte elektronik reklamcılıkla falan gelecek gelir de gelirin Osimhen'de kullanılacağı falan gibi şeyler söyleniyor. Böyle bunlarla olacak iş değil. Onu kimse kendini kandırmasın. Minimum 40 milyon euroluk bir sponsor desteği olmadan Victor Osimhen'in Galatasaray'da kalma ihtimali diye bir ihtimali yok. Ben size gerçeği söyleyeyim. Çok büyük ihtimalle de eğer biz bunu beceremezsek görünen o ki Victor Osimhen Liverpool yolunu tutacak. Öyle görünüyor. Çünkü Liverpool hem yani Salah'ın artık belli bir yaşa gelmesi, işte kadrosunda Nunez'i falan göndermiş olması, göndereceğini açıklamış olması falan, orada çok ciddi bir forvet açığı olacak. Onu da Osimhen gibi bir müthiş yıldızla kapatmak isteyecektir. Avrupa futbolunun son 5 yıldaki kesin en formda takımı Liverpool. Premier Lig'de, Şampiyonlar Ligi'nde bunu çok çok gösteriyor. Son Premier Lig'inde şampiyonu Victor Osimhen'i kadrosuna katmak istiyor. Bunu söylemek artık lazım maalesef.
Görünen o. Onun dışında Galatasaray'da Almanya'dan bir transfer haberi geldi. Almanlar yazdı. Ne kadar doğru tabi bilemeyiz. Bayern Münih'in orta saha oyuncusu Goretzka ile ilgili Galatasaray'ın bir görüşme yaptığı, hem Münih'le hem oyuncuyla hem oyuncu tarafıyla menajeriyle falan bir görüşme yaptığını belirtiyorlar. Galatasaray'ın çok ciddi bir maaş teklif ettiğini Alman oyuncuya, oyuncunun bunu düşüneceği, Bayern Münih'ten ayrılıp ayrılmayacağına karar veremediği falan söyleniyor. Tabii Goretzka orta sahada önemli isim, önemli bir marka. Bu oyuncularla, yani bu tür oyuncularla ilgili daha önce de söylediğim gibi mesela atıyorum Felipe Melo veya Fernando Reyes, bak hatırlayın, veya işte sağ bekte Mariano veya işte başka şimdi aklıma birden kim mesela işte Lemina. İşte bu tür oyuncular, şimdi isim yapmış büyük oyuncular o yaşlarda, bu söylediğim adamların hepsi aynı yaşta Galatasaray'a geldi. Şimdi bunlar gelip birdenbire müthiş bir katkı da verebilir. Bu yani der ki ya iş, yani ruhen adam büyük katkı verir. Gerçekten bu işe baş koyar ve inanılmaz bir katkı alırsınız. Veya gelir oynayacak hali kalmaz. Yürütemezsin bile sahada yani. Bu da mesela Goran Pandev gelmişti. Inter'li eski Makedonyalı oyuncu. Şimdi Serie A'da şov yaptı herif yani. Yıllarca yani şov yaptı. Türkiye'ye geldi, ayakta duracak hali yok yani. Hatta dönemin yöneticisi Abdurrahim Albayrak demişti ki yani antrenmanları izledik, koşacak hali yok. Bunun dediler, bunun dedi neyini transfer etmişler. Bak aynen böyle. Şimdi tabii yetenek kaybı olmuyor. Büyük yetenek ama mücadele gücün olmayınca hiçbir şey yaramıyor. O yüzden bu oyuncular hem bir risk ama tutarsa da inanılmaz katkı veriyor. Bunu da kabul edelim yani. Bir de böyle bir gerçeklik de var. O yüzden yani bu Goretzka, Granit Xhaka bu transferler veya kaleye diyorlar ki şimdi Jan Oblak 32 yaşına geldi. Oğlum senin Muslera 41 yaşında nasıl oynuyor? Ya o 32 yaşında dediğin adam her hafta Atletico Madrid'in kalesinde. Yani yedekte bekleyip çürümüş kaleci değil ki. Dua edin ki gelsin. Bak dua edin gelsin. Öyle söyleyeyim size. Videodan şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Video like atmayı ve yorum atmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yarın Fenerbahçe Beşiktaş maçı var. Beşiktaş kazanır ya da berabere kalırsa artık lig bitti diyebiliriz. Ki umarım öyle olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.